Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir polinomumuz var. P bir, P iki ve P beşin değeri eksi dörtmüş. Şimdi biz burada arkadaşlar polinomumuzu bir çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi beş her defasında eksi dört kalanı olduğu için eksi dört şeklinde yazabiliriz. X'e bir verdiğinizde bakın burası sıfır yapar. Sonuç eksi dört gelir. iki verdiğimizde yine sıfır yapar. Eksi dört gelir. beş verdiğimizde yine burası sıfır olur. Sonuç eksi dört olur. Şimdi bize burada P üçü sormuş. X gördüğümüz yere üç yazarsak iki, bir, buradan da eksi iki, eksi dört gelir. Dolayısıyla P üç değerimiz eksi sekiz de A şıkkıdır. P ve Q sabit olmayan bir polinom. R polinomu da birinci dereceden bir polinommuş. İçler dışlar yaparsak Qx eşittir Px çarpı Rx. Burada Rx'imiz birinci dereceden. Şöyle bir şey yapabiliriz. Buna x kare eksi dört dersek diğeri x artı iki ve x eksi iki gibi iki tane polinom. Buna göre hangileri her zaman doğrudur? Qx'in bir kökü demiş. Qx arkadaşlar x kare eksi dört. Kökünü bulmak istersek sıfır eşitleriz. X'imiz iki veya eksi iki. Rx'in de bir kökü müdür? Buradaki köklerden bir tanesi Rx'te midir bakalım. Rx'imiz x eksi iki. sıfır eşitlersek x eşittir iki. R polinomunun kökü aynı zamanda bakın Q'da da var. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Px'in grafiği bir doğru ise, yani Px burada yazdığımız gibi birinci dereceden bir ifade ise Qx parabol müdür? Bakın bu x'li bir ifade, derecesi bir. Bu da zaten soruda birinci dereceden verilmiş. Çarptığımızda ikinci dereceden. Yani ikinci dereceden olduğu zaman biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bu şekilde bir parabol belirtir diyoruz. İkinci ifade de doğru. Üçüncü de Px ile Qx'in katsayıları toplamı aynı mıdır? Mesela ben Px'e ne verdim? Px eşittir x artı iki dedim. Qx eşittir x eksi iki dedim. Katsayıları toplamında x yerine bir yazarsanız buradan üç gelir. Buradan eksi bir gelir. İkisinin aynı olma zorunluluğu yoktur. Cevabımız da C şıkkı. En yüksek dereceli teriminin katsayısı eksi bir olan üçüncü dereceden bir polinomun köklerinin birer tam sayı olduğunu biliyoruz. Şimdi bakın soldaki parçaya bakarsanız burada y eksenini sıfıra yirmi dörtte kesmiş. üçüncü dereceden olduğu için üç farklı noktada x eksenini kestiği söylenebilir. X'imiz A, B ve dört değerleri için y'miz sıfır. Şimdi burada polinomun en büyük kökü dört olduğuna göre katsayıları toplamı kaçtır? Bize bunu sormuş.
Polinomumuzun denklemi arkadaşlar px eşittir. Baş katsayımız bakın eksi bir olduğu için eksi bir çarpı x eksi a x eksi b çarpı x eksi dörttür. Bakın buraya arkadaşlar k noktası diyelim. X sıfır iken y yirmi dört. X'e sıfır verelim. Eksi bir çarpı eksi a eksi b çarpı eksi dört eşittir yirmi dört. Buradan da a çarpı b değerimiz altı gelir. Çarpımları altı yapan değerler sadece iki ve üçtür. A'mız iki, B'miz de üçtür. Yani polinomumuz px eşittir eksi bir çarpı x eksi iki, x eksi üç ve x eksi dördün çarpımı. Bize katsayılar toplamını sorduğu için burada P biri bulmamız gerekir. X yerine bir yazarsanız P bir eşittir eksi bir çarpı eksi bir, eksi iki, eksi üçtür. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. En yüksek dereceli terimlerinin katsayıları yani baş katsayıları artı bir ve eksi bir olan P ve Q gibi iki farklı polinom var. Px polinomumuz o zaman bir x kare artı ax artı b olsun. Qx de eksi bir x kare artı cx artı d olsun. Bunlarda ortak kökümüz ikiymiş. Yani x yerine iki yazarsanız dört artı iki a artı b'miz sıfır. Sonrasında eksi dört artı iki c artı d'miz sıfırmış. Taraf tarafa toplarsanız iki a iki c artı b artı d değerimiz sıfırmış. Burada arkadaşlar katsayılar toplamı on iki demiş. Yani P bir artı Q bir değerimiz on ikiymiş. P bir artı Q bir on iki ise x gördüğüm yere burada bir yazalım. bir artı a artı b olur. Qx'te x gördüğümüz yere bir yazarsak artı eksi bir artı c artı d'miz on ikiymiş. Bunlar giderse A, B, C, D değerlerinin toplamı on iki. Şimdi bunu getirip altına yazalım. A, B, C, D'nin toplamı on iki diyelim. Taraf tarafa çıkarırsak A artı C, B'ler D'ler gider eşittir eksi on iki. Bizim aradığımız Px artı Qx de sabit terim. Yani x yerine sıfır yazarım. P sıfır artı Q sıfır kaçtır? X yerine burada sıfır yazarsanız P sıfırımız B, Q sıfırımız da D olacaktır. B artı D'miz kaçtır? Şimdi burada A artı C'miz eksi on iki olduğuna göre eksi on iki artı B artı D on iki ise B artı D değerimiz on iki artı on ikiden yirmi dörttür.
Px polinomumuz baş katsayısı bir olan bir polinom. Yani x küp artı ax kare artı bx artı c gibi. Burada n yerine bir yazdığımızda P birimiz altı, P ikimiz yedi ve P üçümüz sekizmiş. Bize burada x eksi dördü sıfıra eşitlerseniz P dört kaçtır? Bunu sormuş. Şimdi x yerine bir verelim. P bir eşittir bir artı a artı b artı c eşittir altı. Buna bir numaralı eşitlik diyelim. P iki için arkadaşlar ikinin küpü sekiz, dört a artı iki b artı c'miz yedi. Buna da iki numaralı denklem diyorum. P üçümüz de üçün küpü artı üçün karesi artı üç b artı c eşittir sekiz. Bu da üçüncü denklem diyelim. Şimdi arkadaşlar burada A B C'yi bulmamız gerekir. İkinci ile birinciyi birbirinden çıkaralım. ikiden biri çıkardığımızda ne olur? yedi artı üç a artı b eşittir bir olur. Yani üç a artı b'miz eksi altıdır. Şimdi bu denklemde üç a artı b'nin eksi altı olduğunu kullanmam gerekir. yirmi yedi artı dokuz a artı üç b artı c eşittir sekizdi. üç a artı b'miz eksi altı ise buraya eksi altı yazarsanız yirmi yedi eksi on sekiz artı c eşittir sekiz olur. Dolayısıyla c değerimiz eksi birdir. Şimdi c gördüğüm yere eksi biri yazabilirim. C yerine eksi bir yazarsak birinci denklemde arkadaşlar bir artı a artı b artı eksi bir eşittir altı olur. Yani a artı b değerimiz buradan birler giderse altıya eşittir. Sonrasında ikinci denklemde sekiz artı dört a artı iki b demiş. dört a artı iki b'yi de şu şekilde iki a artı iki b şeklinde parçaladım. Artı c'miz eşittir yedi. Yani buradan da arkadaşlar sekizden bir çıktı yedi. yediler birbirini götürdü. iki a artı iki çarpı a artı b yani iki çarpı altı eşittir sıfır oldu. iki a eşittir eksi on iki. A değerimiz eksi altı oldu. Bu yıldızda da a gördüğüm yere eksi altı yazarsam b değerimi de buradan on iki bulurum. Yani polinomumuz px eşittir x küp artı ax kare yani eksi altı x kare artı bx dedik on iki x artı c. Şimdi x yerine dört koymak kolaydır. X gördüğümüz yere dört yazarsak altmış dört eksi doksan altı artı kırk sekiz eksi birdir. Buradan da cevabımız on beş ile Denizli.
Px ve Qx birer polinom olduğuna göre hangileri Qx polinomunun bir köküdür? Şimdi burada arkadaşlar birinciyle başlayalım. X yerine sıfır yazarsak Q sıfır eşittir P P sıfır eksi üç P sıfır artı bir'dir. Dolayısıyla şimdi bana ne gerekiyor? P sıfır. P sıfır sıfırın karesi artı birden bir'dir. Yani bunu silip yerine bir yazabiliriz. P bir eksi üç çarpı bir artı bir. Şimdi de P bir gerekiyor. birin karesi artı birden ikidir. Dolayısıyla bu da iki eksi üç artı birden sıfır eşittir. Köküdür diyebiliriz. Bunlar gitti. X yerine eksi bir yazalım. Q eksi bir eşittir. P P eksi bir eksi üç çarpı P eksi bir artı bir. Burada da x gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi birin karesi artı birden iki gelir. Yani bu da ne olur? P iki eksi üç çarpı iki artı bir. P ikiyi bulalım. P iki değerimiz nedir? ikinin karesi artı birden beştir. Yani beş eksi altı artı birden sıfırdır. Bu da bir köktür. Son olarak bire bakalım. Q bir eşittir P P bir eksi üç P bir artı bir. P bir değerimiz bakın iki idi. Dolayısıyla P iki eksi üç çarpı iki artı bir. P ikimiz de beşti. Dolayısıyla beş eksi altı artı birden yine sıfırdır. Köküdür diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı. Px'imizin baş katsayısı bir, katsayılarımız birer reel sayı ve derecemiz de üçmüş. P eksi x eşittir eksi Px'miş. Bu arkadaşlar tek fonksiyon tanımına benziyor. Tek fonksiyonda da fx eşittir eksi f eksi x ya da f eksi x eşittir eksi fx gibi bir tanımımız vardı. Tek fonksiyonlarda x kare, x üzeri dört ya da sabit bir terim olmayacaktır. X'lerin kuvveti daima bir, üç, beş gibi değerler olmalı. Şimdi üçüncü dereceden bir polinomsa arkadaşlar px'imiz baş katsayısı da bir ise bir x küp artı ax kare artı bx artı c gibi bir polinomdur. Derecesi iki olanları eliyoruz. Sabiti ve bu x kareyi eliyoruz. Dolayısıyla polinomumuz x küp artı bx gibi bir polinom. X yerine iki yazalım. P iki eşittir sekiz artı iki b'miz sıfırmış. B değerimiz eksi dörttür. Dolayısıyla polinomumuz px eşittir x küp eksi dört x. Soru bana P üçü sormuş. X yerine üç yazarsanız P üç eşittir yirmi yedi eksi on ikiden on beştir. C şıkkıdır.
Reel katsayılı dördüncü dereceden bir px polinomumuz var. Her x sayısı için px iki x'ten büyük eşit olacak. P bir iki, P iki on iki, P dört de sekiz ise P beş kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar px bir polinom, iki x de y eşittir iki x doğrusu gibi düşünebiliriz. Yani bunu biz şu şekilde grafikte çizersek px'imiz y eşittir iki x'in üst tarafında olacak bir grafiktir diyebiliriz. Şimdi bir tane büyük grafik çizelim. Burada y eşittir iki x arkadaşlar sıfıra sıfır yani orijinden geçiyor dedik. Burada y eşittir iki x'te x yerine ve y yerine bazı değerler vereceğim. X'e bir verdiğimde iki katı ikidir. dört verdiğimde sekizdir. Yani biz burada y eşittir iki x doğrusunda bire ikiden ve yine y eşittir iki x doğrusunda dörde sekizden geçtiğini biliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar polinomumuz da bire ikiden ve dörde sekizden geçiyor. Dolayısıyla bunlar bu noktada birbirine teğet olacaklar. Yani px büyük eşittir iki x diyorsa px eksi iki x bizim için bir ve dörtte teğet olacak şekilde, yani bir ve dört verdiğimizde bunun sonucu sıfır olacak şekilde bir denklem kuracağız. Burada köklerimizden birisi bir. Dolayısıyla x eksi birli bir ifade var. Diğer kökte dört olduğu için x eksi dört. Dördüncü dereceden dediği için bunlar da kareleri alınacak. Katsayımızı bilmiyoruz. Buraya da a gibi bir tane sayı alabiliriz. Şimdi P ikimiz on ikiymiş. X yerine iki yazalım. on iki eksi dört eşittir. A yerine bilmiyoruz hangisini yazacağımızı. A'yı zaten arıyoruz. X yerine iki yazdık. Sonra iki eksi dördün karesi dedik. Buradan A çarpı dört eşittir sekizden A değerimiz iki. Şimdi P beşi arıyoruz arkadaşlar. X gördüğümüz yere beş yazıyoruz. P beş eksi on yapar. Sağ tarafta ne var? A var. A'mız iki. X yerine beş yazdım. beş eksi birin karesi beş eksi dördün karesi. Yani P beş eksi on eşittir. Burası dördün karesinden on altı. iki ile çarparsak otuz iki gelir. Yani aradığım P beş değeri kırk iki ile D şıkkı.